Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Yağmur Yüksel'in "şşşş yakışıklı" yorumu sosyal medyada olay oldu. Barış Baktaş'tan beklenmedik tepki geldi. Perde arkasında neler oluyor? Merakla beklenen Angry Lands dizisinin kamera arkası görüntüleri yayınlandı. Şu anda Kapadokya'nın büyülü atmosferinde çekimleri devam eden film, şimdiden çekimlerine başladı. Dizi kadar konuşulmuyor. Dizi için henüz resmi bir fragman yayınlanmamış olsa da İzleyiciler fragman haberinin ardından nefeslerini tuttu. 17 Nisan'da vizyona gireceği söyleniyor. Ancak dizinin başrol oyuncuları sosyal medya paylaşımlarıyla gündemi şimdiden altüst ettiler. Başrolleri paylaşan Yağmur Yüksel ve Taha Baran Özbek sahnedeki uyumlarını sosyal medyadan takipçileriyle paylaşıyorlar. Fakat geçtiğimiz günlerde yaşanan bir olay dergi dünyasını derinden etkiledi. Genç oyuncu Taha Baran Özbek'in Instagram hesabından paylaştığı son fotoğraf ortaya çıktı. Sadece beğenilerle değil, "şşş yakışıklı" yorumuyla da olay yarattı. Bu yorumun sahibi ise Aras karakterinin partnerini canlandıran Yağmur Yüksel. Dizide ilk bakışta bir yorum gibi görünen bu yorum, komik ve tatlı iltifat, bazı sosyal medya kullanıcıları tarafından eleştiriyle karşılandı. Ancak asıl bomba Barış Baktaş'ın beklenmedik tepkisiyle patladı. Yağmur Yüksel'in yorumu altına kızgın yüz emojisi bırakan Barış Baktaş ayrıca şunu da yazdı: "Neler oluyor?" Çok anlamlı bir yorumda bulundu. BT. Bu hareketiyle kıskançlık gösterisi yapan Barış Baktaş'ın bu hareketi akıllarda soru işaretleri bıraktı. Yağmur ile Barış arasında bir şey mi oldu, Barış kıskanıyor muydu, aşk gibi sosyal medya paylaşımları. Dizi gerçek mi oluyor yoksa bitiyor mu, beraberinde şu yorumları da getirdi. Peki geçmişte Yağmur'la Barış arasında ne vardı? Daha önce aynı projede yer almamış olmalarına rağmen Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş uzun zamandır sosyal medyada birbirlerini takip ediyorlar ve ara sıra birbirlerini selamlıyorlar. Hikayeler, birçok hayran tarafından olası bir çift olarak bahsedildi, özellikle Kızgın Topraklar projesi açıklandı. Barış'ın daha önce de belirttiği gibi, Yağmur'a olan ilgisini gizler ve çeşitli etkinliklerde onun yanında olmaya çalışır. Ama bu son olayla birlikte aklımda bir soru belirdi: Barış'ın ilgisi karşılık bulmadı mı? Yoksa kararı veren Yağmur muydu? Olay hızla tırmanınca taraftarlar ikiye bölündü. Bazıları Yağmur'un yorumunun tamamen doğal ve espriliydi, diğer grup ise Barış'ın tepkisinin haklıydı. Hatta bazı hayranlar, Yağmur ile Barış arasında bir şeyler mi oluyor, diye sordu. Taha merakla sormaya başladı. Bir diğer dikkat çekici detay ise Yağmur Yüksel'in herhangi bir açıklama yapmadı. Tüm bu yorumlara rağmen genç oyuncu sessizliğini koruyor. Yorumunu silmedi ve herhangi bir açıklama yapmadı. BT dedikoduların daha da büyümesine neden oldu. Ama şunu unutmamalıyız, Yağmur ve Taha A.